Dün basın toplantısında bilgiler vermiştim. Bugün de meclis üyelerine bilgileri sunuyorum. Daha önce Ereğli Belediyesi'nin uzmanlar hazırlattığı raporu göndermiştik ilgili yerlere. Erdemir'e de göndermiştik. Erdemir son derece mutlu olmuştu bu olaydan. Sık sık görüşmeler başladı aramızda. Geçen gün, 3 gün evvel yine İstanbul'da Sayın Fatih Tar'la birlikteydik. Ve Ereğli Erdemir durumunu uzun uzun görüştük kendileriyle. Erdemir'de bize bir rapor hazırlamasını istedik. Ereğli'nin, Erdemir'in ve yatırımların konusunda neler olabileceği konusunda bir rapor hazırlamasını istedik ve bizim isteğimizle raporları hazırladılar, bize sundular. Şimdi şu anda meclis üyelerinde dağıtıyoruz. Bu raporla birlikte Ereğli'nin konumu ortaya çıkmış oldu. Raporda ayrıntılarıyla göreceksiniz. Erdemir'in şu andaki konumu, durumu, ne durumda olduğu ve bugünden itibaren, yani raporun yayınlandığı tarihten itibaren bütün yatırımcılara kapılarını açıyor, bütün limanlarını ücretli olarak kullandırmaya açmış vaziyette. Yani bugüne kadar en büyük sıkıntı olan Erdemir'deki limanların buradaki yatırımcılara açılması konusunda anlaşmaya vardık. Bu rapora aynı şekilde yansımış vaziyette. Ayrıca Ereğli'de neler alabilir konusunda raporun içeriğinde ayrıntılı olarak var. Merdaneler falan gibi, ambalaj sanayine ilgili. Bunları üretin diyor Ereğli'de, ben sizden alayım, Ankara'dan İstanbul'dan almayayım diyor. İşte işçilerin giydiği güvenlik giysileri, bunları imal edin diyor. 8-9 tane madde var orada. Bunları Ereğli'den almak istiyorum diyor ama siz bunları refrakter tuğlalarını alın diyor. Çok fazla harcıyoruz refrakter tuğlası diyor. Dışarıdan almak zorunda kalıyoruz diyor. Bu bölgede 2 tane demir çelik fabrikası var. En çok kullanılan malzemelerden birisi refrakter tuğlası ama bir refrakter tuğla fabrikası yok veya atölyesi yok. Yani bunları yapın, Ereğli'den alayım diyor. Buraya gelen yatırımcıya diyor kapılarımı açıyorum. Atölyelerde işleri varsa bizim atölyelerimizde yapılacak diyor, işlerini yapacağız diyor ücreti mukabilinde. Laboratuvarlarımızı sonuna kadar açıyoruz diyor. Aynı zamanda buraya gelecek yatırımcılar için kendilerine eğitim vereceğiz, işçilerine eğitim vereceğiz diyor. Yani tamamen Erdemir yaptığımız görüşmeler neticesinde Ereğli'ye kapılarını iyice açmış vaziyette. Yatırımcılara kapılarını iyice açmış vaziyette ve yatırımcıların bu bölgede yatırım yapması için her türlü kolaylığı sağlayacak şekilde elinizdeki raporlarda okuduğunuz zaman göreceksiniz. Artık teşvik parkı diye bir şey kalmadı yatırımcılar için. Hiç kimse teşviği falan ön plana çıkarmasın. 5. bölge uygulamasını Sayın Bakan açıkladı.
Otomotiv sanayi, diğer sanayiler nerede yatırım yaparlarsa yapsınlar belli bir bölge teşvik kapsamına giriyor. Teşvikten dolayı bir sıkıntı da kalmıyor. Hükümet bunu açıkladı. Bu bizim işimize geliyor çünkü. Son derece önemli bir varsayım. Artık burada saç üretildiğine göre, limanlar açık olduğuna göre, Erdemir atelyelerini kullandıracağına göre, Erdemir laboratuvarlarını kullandıracağına göre, eğitimini vereceğine göre artık yatırımcıların buraya akması lazım. İkinci bir merhale daha yaptı. 3 gün evvel İstanbul'da olduğum gün o müjdeyi bana Fatih Bey verdi. Henüz açıklama yapmıyoruz dedi. Yukarıdan tasdiklenmesini bekliyoruz dediler. İkinci galvaniz hattını kuruyorlar. 150 milyon dolarlık ve bunun kararı alındı. Bir ay sonra falan temel atılacağını zannediyorum. Nedir bu ikinci galvaniz hattı? Tamamen otomotiv sanayine dönük bir imalat. Kaliteli saç üretimi tamamen otomotiv sanayine yönelik. Yani otomotivcilerin buraya gelmesini sağlayacak çok özel bir yatırım. 350 bin ton kapasiteli bir olgu. Dolayısıyla bunun da Ereğli'nin önünü açacağına, ileride otomotiv sanayinin, özellikle yerel otomobil dedikleri konularda çalışmalar var. Bu tarafa doğru kaymalar olacağına inanıyorum. Tabii ki bu başlı başına bu özelliklerin olması yeterli değil. Her zaman söylediğimiz gibi, herkesin söylediği gibi Ereğli'de yatırımların yükselmesi için akıl ortaklığı yapmamız lazım. Yani Alap'taki insanlarla, muhtarlarla, ticaret odasıyla, işte ne bileyim ben siyasilerle beraber siyaset farkı gözetmeksizin, A partisi, B partisi, C partisi demeksizin bir araya gelip bu yatırımcıları alıp buraya getirmek lazım. Yatırımcılar nasıl geliyor? Türkiye'deki tüm yatırımı yapması gereken milletvekilleri, ticaret odaları Başbakanlık Yatırım Ajansı'na gidiyor. Çünkü dünyanın neresinden gelirse gelsin yatırımlar buraya müracaat ediliyor. Başarılı ticaret odaları ve milletvekilleri gidip oraya gelen yatırım müracaatlarını müracaat ediyorlar. Yatırımcıları alıp memleketlerine götürüyorlar. Memleketlerinin faydalarını gösteriyorlar, yediriyorlar, içiriyorlar, gezdiriyorlar ve onların orada yatırım yapmasını sağlayacak ortamı yaratmaya çalışıyorlar. Ereğli'de olmayan bir iş bu iş. İlk defa bu işin yolunu biz belediye olarak açtık. Bir halde iyi gidiyoruz. Dolayısıyla burada bir ortak aklın kurulması gerekiyor. Hiçbir siyasi parti fark gözetmeksizin bu işlere girmemizle ancak bunu yapabileceğimizi zannediyorum. Geçen hafta Alman yatırımcılar geldi.
Onlara yer gösterdik. Erdemir'i gezdirdik. Erdemir yöneticileriyle Mustafa Bekcan'la görüştüler. Fatih Bey'le konumuzda bu da vardı. Erdemir onlara limanlarını açtığını söyledi. Onların istediği zırhlı sacı üretip vereceklerini söyledi. Son derece mutlu oldular ve şu anda yatırım kararı aldılar. TSO ile yazışmalar yapılıyor. 30 bin metrekarenin üzerinde bir arsa talepleri var. %90 zaten burada yatırımın yapılacağı noktasında karara varılmıştı. %10 bir açık vardı. Oraya gidip yönetim kuruluna sunduktan sonra yönetim kurulu da hararetle bu işi destekledi. Dün tekrar Türkiye distribütörü benim yanıma geldi. Çok sevinçliydi. Yatırım kararı alınmış vaziyette. Ereğli'ye Almanlar yatırımı yapacaklar. Onların en büyük sıkıntıları mesela Suriyeliler için Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, rakamı söyleyemeyeceğim, 1000 mi dediler, 1500 mi dediler, yalan söylemiş olmayayım. Konteyner istiyor, yapamıyorlar yani yerleri yok burada, Türkiye'de yok. 5 tane Avrupa ülkesinde konteyner, imalat sanayi yerleri var. 5000 kişi çalışıyor uhdelerinde. İnşallah o yatırım da gerçekleşmiş oldu. Yine bu konuyla ilgili Gebze'de yan sanayicilerin, yani yan sanayicilerin genel kurulu var. Buraya müracaat ettik, kitaplarımızı gönderdik, yazı yazdık. Oradaki genel sekreter, genel koordinatörle konuştuk. Onlar da bizi bir hafta sonu genel kurullarını toplamak suretiyle, bu genel kuruldan sonraki genel kurulu toplamak suretiyle orada bu yatırım konusundaki bizim merhalelerimizi anlatmak üzere bizzat ben gidip konuşma yapacağım orada. Yan sanayicilerin Ereğli'ye gelmesi için bir gayret içerisinde olacağız. Onların anlatmaya çalışacağız. Yani belediye başkanlığı yanında ekonomistliğe de başladık. Çünkü sıkıntı var, boşluk var Ereğli'de. O boşluğu doldurmaya çalışıyoruz. Tabii benim ekonomistliğimden bir şey olmaz, anlamam ama ekonomist uzmanlarla beraber çalışıyoruz. Onların verdikleri bilgiler doğrultusunda Ereğli'ye yatırımcı çekmek ve Ereğli'nin tanıtımını yapmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bu arada üzücü bir haber vermek durumundayım. Maalesef kimsenin haberi yok. Termik santrallar harekete geçti Kireçlik'te. Kireçlik'te biliyorsunuz çok büyük eylemler yapmıştık. Köseağzı'nda büyük eylemler yaptık köylerle birlikte. Köseağzı'nı kurtardık. Ama Kireçlik'teki olayı da o günlerde kurtarmış gibiydik ama üniversite orada sosyal tesisler yapacaktı. Bu sosyal tesisleri hazineden yapmak üzere kiraladı. Ama onların şartnamesinde 2 yılı içerisinde bir kazma vurmaları lazımmış. Kazma vurmadıkları için tahsis kendinden sona ermiş. Dolayısıyla şu anda termik santrali için el altından bu işlevleri gerçekleştirmeye çalışıyorlar.
Sağ olsun kendisini şükranla anıyorum. Yakup Okumuş oğlu avukatla birlikte yaptığımız çalışmaların neticesinde en son bilgileri bana getirdi. Ve ben de dedim ki basın mensupları vasıtasıyla kamuoyuna bu durumu bildirdim. Tabii ki bunun siyasiler tarafından Ereğli'ye duyulması lazımdı. Onu beklerdim. Çevre derneğiyim diye geçinen kartvizitli çevre derneklerinden bu işin takibini beklerdim. Ama bu iş de bize kaldı. Bu işi açıklamak durumunda kaldık. Değerli arkadaşlarımız, bu sene Ereğli'de büyük yatırımlar var Karadeniz Ereğli Belediyesi tarafından. Çok detaya girmeyeceğim, zamanınızı almayacağım. İnanılmaz yatırımların ihalelerini yaptık. Patır patır önümüzdeki günlerde bunların hepsini görmeye başlayacağız. Mesela 13 Mart'ta Batı Karadeniz'in en modern terminalinin temelini atıyoruz. Pardon, özür dilerim, ihalesini yapıyoruz. Temel dedim, özür dilerim, yanlış söyledim. İhalesini yapıyoruz. 13 Mart'ta ihale yapılıyor ve Batı Karadeniz'in en modern terminalini yapıyoruz Allah nasip ederse. Piknik alanını ihaleye verdik. Bu sene inşallah işler ters gitmezse, Şehircilik Bakanlığı'ndan izin gelirse Göztepe'yi halkın gözlemine açacağız. Göztepe'yi açıyorum ve orada halkı oraya çıkarıp Ereğli'ye seyrettirme imkanını bulacağız. Bisiklet yollarına devam ediyoruz aynı hızla. Kepez'de bir Cumhuriyet Halk Evi daha yapıyoruz. Süleymanlar Mahallesi'nde bir halk evi daha yapıyoruz. Solak ayrımında mini futbol sahası, fitness aletleri ve çocuk aletlerinin bulunduğu büyük bir alan yapıyoruz. Meslek Yüksekokulu'nun olduğu Kepez'de hemen yanındaki 5000 metrekaredeki yeri ihaleye verdik. Piknik alanı ve öğrencilerin oturması için çok güzel bir alan yapmaya çalışıyoruz. Bu ve bunun gibi sahil köprüsü ihaleye verildi. Yalı Caddesi'nden sahile bir köprü yapılıyor. Asansörü de var şeyler için, engelliler için. Yani sahil, Yalı Caddesi'nden sahile inmek isteyen 5 dakikada köprüden geçecek. Sahilden yukarıya çıkmak isteyen yine bu köprüyü kullanmak üzere geçecek. Yine ihaleye verdik. Ali Molla Camii'nin cenaze namazlarında özel açık olan alanın iki tane çadırla kapatılması için ihalesi yapıldı. Yakında başlayacak. Ve Hatip Camii'nin de cenaze namazlarında açık olan önüne iki tane çadır yapmak suretiyle bunun ihale hazırlığı yapıyor. Bunun henüz daha ihalesi yapılmadı. Bu çalışmaya devam ediyoruz. Bunun gibi birçok yatırımlarımız var. Ereğli'de yaz ayı tamamen belediye tarafından Ereğli şantiyeye çevrilecek. Bunun müjdesini verebilirim. Bunların ihaleleri de tamamen yapılmış vaziyette. Asfalt ihalesi yapılmak üzere 100 bin metrekare emülsiyon asfalt yapacağız. 50 bin ton civarında da sıcak asfalt yapacağız. Ereğli'de asfaltsız bir karış yer dahi kalmayacak. Bunu hep beraber göreceğiz.